Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de Beştaş oynuyoruz bugün. Bugün sizlerle Beştaş oynayacağız. Ve bugün dörtlü dördünü yapabilmeye çalışacağız. Hemen atıyorum. Attım. <laughs> Tam düz geldi. Şimdi şu üçünü alıyorum. Ben biraz değişik oynuyorum. Bunu bak, havaya atıyorum, tamam mı? Hemen bunu havaya da aldıktan sonra o taş yukarıdan geldiğinde elime tutması lazım. Ondan sonra bir tane taş bırakıyorum. İkinci taşa geçiyorum. Bir tane daha taş alıyorum. Yine o taşı koyuyorum buraya. Atıyorum. Yine tutmaya çalışıyorum. Bir tane daha bırakıyorum. Öyle atıyorum. Tutuyorum öyle. Öyle öyle. Üçlü. Böyle o zaman da atıyorsun, ikili tutuyorsun. Üçlü de atıyorsun, üçlü tutuyorsun. Ve dörtlü de de atıyorsun, dörtlü tutuyorsun. Ondan sonra alıyorsun, böyle durdurmaya çalışıyorsun elinde. Ama bu var ya, imkansız. Babam yaptı ama ben yapamam. Ee, <laughs> aga bu niye olmuyor lan? Elime koyamıyorum bile. Nasıl attığımda olacak? Aga bu ne ya? Aga bu ne? Bir türlü olmuyor. Ah, aga. Aa bu ne ya? Hı, böyle ben tren gibi dizdim. Ama tren gibi <laughs> dizdim. Tren gibi dizdiğim için böyle biz yapmayacağız. Böyle al. Daha sözümü bitirdim Beştaş bak. Seni döverim. Var senin burada aldığıma pişman ederim. Atarım seni camdan aşağıya, başlıyoruz. Bir tane aldım. Hemen. Aa, bunun yapılması tekliler de zor ha, biliyorsunuz bunu. Ama öbürü daha zor. Hemen yapıyorum. Taşı gördünüz burada. Hemen beni göremeyeceksiniz. <laughs> Hemen at. Hayır. Taş şuraya gitti gördüğünüze göre. Hemen. Ya alamadım. Hadi bir daha bir daha. O sıra üç yüz. Arkadaş o sıra üç yüz seksen sekiz emane emane. Şaka. Hemen geçiyoruz. Oy aldım iki tane. Tamam, birisini bıraktım hemen. Hemen bir tane daha aldım. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Olmadı ya. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Ya olmuyor. Arkadaşlar bunu gerçekten çok zor. Siz kolay sanıyorsunuz da. Ya bu ne? üç, iki, bir. Ya yeter, bu ne lan böyle? Hadi üç, iki, bir. Aga bu ne? Hadi üç, iki, bir yaparız. Lan taş gitti arkadaşlar. Arkadaşlar taş gittiği için ben hemen yerden alıp geliyorum. Aldım. Hemen. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Biraz şurada üç, iki, bir. Ee, yapamadım. Bir tane taş koydum. Ya bu ne? Hani üç, iki, bir. Ya. üç, iki, bir. Aga bu ne? üç, iki, bir. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Aga bu ne? üç, iki, bir. Oğlum bari bunu yapak lan. üç, iki, bir. Aga bu ne? üç, iki, bir. Arkadaşlar taş düştü. Arkadaşlar bakın. Bunun yapılması çok zor. O yüzden ben bunu yapana kadar bir saat olur dörde kadar. Ben dörtlüyü şimdi yapayım. Tamam mı? Ama şöyle elimle durduramam çünkü benim elim küçük. O yüzden dörtlü yapıp bitireyim ben bu videoyu. Yani dörtlü yapıp bitirdiğimde de abone olursunuz artık. O kadar emeğim var, dörtlü yapıyorum. Ama biliyorum. <laughs> Hadi geçiyoruz. Yani ben de üç yüz seksen sekiz gibi üç yüz seksen sekiz nasıl ablalarından kopya aldıysa ben de üç yüz seksen sekizden almaya çalışacağım. İşte Allah, hadi başlıyoruz. dört tane koyuyorum. Ortaya tam dört tane koydum. İnanmayanlar bir, iki, üç, dört. Yani saymayı bilirsiniz. Şöyle şunu birleştirelim de hemen alalım. Tamam. Elimdeki bu taşı da hemen atıyorum. At. Korkuyum. Arkadaşlar korkuyum. Atıyorum. üç, iki, bir. Arkadaşlar bence bak lan. Heh, tamam. Siz bunu denemeyin, tamam mı? Denemeyin. Çok zor. Denemeyin ama ben seni ben sizin için denedim.
Olmadığını siz de biliyorsunuz yani, bunu yapmayın. Yapmayın aga. Niye yapıyorsunuz? Bomboş şey alıyorsun, atıyorsun, alıyorsun, atıyorsun, alıyorsun, atıyorsun. Bu ne lan böyle? Bu da sıkıcı. Çok sıkıcı. O yüzden gö, rü, şü, rü.